Merhaba arkadaşlar, uzun süredir yapmadığım Bluetooth hoparlör incelemelerine bu bass canavarı ile devam edelim. Bu hoparlörün en büyük esprisi adından da anlaşılacağı üzere ekstra bir bas özelliğine sahip olması ve önünde bu şekilde görebildiğiniz gibi bir led bulunması. Bu ledler müziğin ritmine göre şekil değiştirebiliyor. Yine bu ön tarafta iki tane çakar da bulunuyor. Yine bu hoparlörde ilginç bir özellik olarak Party Booster özelliği de bulunuyor. Bu sayede bu şekilde hoparlörün her bir yönüne vurduğun zaman ilginç sesler çıkıyor. Bunu da hoparlörün kendi uygulaması üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Çalan müziğin ritmine göre siz de hoparlörün herhangi bir tarafını vurup o müziğe eşlik edebilirsiniz. Bu arada hoparlöre vuruşunuz yavaşsa ritim yavaş, hızlıysa daha yüksek sesli çıkıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi sert vurduğunuz zaman daha yüksek ritimde ses çıkıyor. Hoparlör bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutu içerisinden sadece bir adet şarj kablosu geliyor. Hoparlörü elimize aldığımız zaman görebildiğiniz gibi etrafında kumaş gibi bir malzeme kullanılmış. Bu yanları da dahil olmak üzere. Malzeme kalitesi olarak oldukça ele sağlam geldiğini söyleyebilirim. Ancak bir miktar ağır bir Bluetooth hoparlör. Yaklaşık olarak 890 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Şu üst kısımdan Bluetooth hoparlörü kontrol edebiliyoruz. Ses açma kısmı, müzik durdurma, açma, kapama. Burada da bir NFC kısmı bulunuyor. Buraya telefonumuzu yaklaştırıp direkt telefonumuz ile hoparlörü eşleştirebiliyoruz. Şu arkadaki kapaklı kısımdan ise şöyle görebildiğiniz gibi burada contalar da bulunuyor. Bu Bluetooth hoparlör su altında da suya karşı dayanıklı. Ondan dolayı bu şekilde bir kapak yapmışlar. Bu Bluetooth hoparlörü bir powerbank gibi kullanıp telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Buradan ışıklarını açıp kapatabiliyoruz Bluetooth hoparlörün. Buradan bu hoparlörden 2-3 tane olduğu zaman eşleştirmeye yarıyor bu iki düğme. Buradan kablolu kullanım için bir giriş. Burada da hoparlörü şarj edebiliyoruz. Şöyle şu kısımlarında görebildiğiniz gibi su geçirmez şerit LED'e benzer bir malzeme kullanılmış. Bu şekilde basılı tuttuğumuz zaman hoparlör açılıyor. Ve direkt şu an telefonumuzla bağlandı. Yine şu alt tarafına baktığımızda 4 tane kaydırmaz ayak görüyorsunuz. Hoparlör masada oldukça sağlam durduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde hoparlörü masaya koyduğumuz zaman bu konumda da kullanabiliyoruz. Direkt yukarı bakması açısından. Bu şekilde dik de kullanabiliyoruz. Bu oldukça güzel olmuş. İstediğimiz tarzda koyup hoparlörü kullanmaya başlayabiliriz. Hoparlörün 30 wattlık bir çıkış gücü bulunuyor. 20-30 metrekarelik bir odayı rahat bir şekilde doldurabildiğini söyleyebilirim. Hoparlörün miliamper gücüne ulaşamadım. Işıkları açmazsanız ve ekstra bas modunu çalıştırmazsanız 24 saatlik bir kullanım imkanı sunuyor. Eğer ışıkları açıp bas modunu da açarsanız bu 14 ile 12 saat arasına kadar düşüyor. Hoparlörü şarj etmek biraz uzun sürüyor. Yaklaşık olarak 5 saatte şarj oluyor hoparlör.
Yani içerisinde büyük bir batarya kullanıldığını söyleyebiliriz. Hoparlörde Bluetooth 4.2 kullanılmasına rağmen ben bir film izledim. Herhangi bir şekilde dudaklarla görüntü arasında bir kayma hissetmedim. Yine hoparlöre yakın olarak film izlediğiniz zaman hoparlördeki bas performansı sayesinde küçük bir sinema sisteminden film izliyormuşsunuz havası da veriyor hoparlör. Hoparlörde su geçirmezlik olarak IP67 sertifikası bulunuyor. Tamamen yıkanabilir ve toza karşı dayanıklı. Yine bu parti zinciri özelliği sayesinde bu hoparlörden 100 tane yan yana koyup aynı anda hepsinden aynı sesi alabiliriz. Bu sayede Bluetooth hoparlör üzerinden de TWS deneyimi yaşayabiliriz. Bluetooth hoparlörlerin nasıl TWS olarak kullanılabileceğiyle ilgili bir video çekmiştim. Onu izlemek için yukarıdakiye basabilirsiniz. Yine Bluetooth hoparlör iki cihaza aynı anda bağlanabiliyor. Hoparlörün ayarlarını yapabilmemiz için bir uygulama desteği de bulunuyor. Uygulamaya girdiğimiz zaman burada bizim işimize yarayacak olan tek kısım ayarlar kısmı. Diğer kısımlarda telefonumuzun müzik kütüphanesine veya Spotify'a yönlendiriyor. Audio in kısmı da kablolu kullanım ile alakalı. Bu ayarlar kısmına girdiğimiz zaman en yukarıda ses kısmını görüyorsunuz. Burada bu Clear Audio'ya bastığımız zaman çalan müziğin çeşidine göre hoparlör kendi equalizer ayarlarını yapabiliyor. Ancak bunu açtığınız zaman genelde bas kısmını açıyor ve ekstra bas modu açıkmış gibi davranıyor hoparlör. Bu alt tarafta ise bir ses modunu görüyorsunuz. Burada yine üst tarafta 3 adet ses modu bulunuyor. Hoparlörde eleştireceğim en büyük nokta bu ses modları arasında illaki bu uygulamaya girip elle değiştirmemiz gerekiyor. Keşke hoparlörün üzerine fiziksel bir tuş koysalarmış da hani bu ses modları arasında direkt geçseymişiz. Çünkü bu ses modları oldukça birbirinden ayrışıyor. Yani standart modda biraz daha dengeli gibi davranmaya çalışıyor Bluetooth hoparlör. Ekstra bas modunu aldığınız zaman çok yoğun bir bas veriyor. Yani diğer sesler basta eziliyor. Eğer bas ağırlıklı parçalar dinlemiyorsanız mesela metal, rock gibi, burada ekstra bas modu size hiç zevk vermez. En alttaki ses modunu açtığınız zaman ise sanki Bluetooth hoparlör bir canlı müzik performansı dinliyormuşsunuz gibi, bir konserdeymişsiniz gibi veya bir festivaldeymişsiniz gibi bir ses veriyor. Bu da oldukça başarılı olmuş açıkçası. Özellikle rock parçalarını bu canlı ses modunu açtığınız zaman çok daha zevkli oluyor dinlemesi. İkinci seçeneğe gelirsek buradan bu ışıkların rengini ayarlayabiliyoruz. Şöyle görebildiğiniz gibi şu an sarı renkte ve gördüğünüz gibi oldukça farklı çeşitlerde ışık renk seçenekleri bulunuyor. Hepsinde farklı farklı renkler yanıyor ve ilginç bir hava kattığını söyleyebilirim. Özellikle karanlık ortamlarda oldukça zevkli oluyor Bluetooth hoparlörü kullanması. Buradaki güç ayarlarına bastığımızda ise otomatikman 15 dakika içinde deneme moduna girmesi, her açışınızda batarya seviyesini hoparlör sesli olarak size söylüyor. Veya buradaki arkadaki yine batarya düğmesine bastığınız zaman
Battery about 50%.
gördüğünüz gibi hoparlörün batarya seviyesini söylüyor. Yine keşke üzerinde bir batarya göstergesi olsaymış da bu şekilde sesli söylemesine gerek yoktu. Oradan takip edebilirdik. Yine bu diğer ayarlar kısmına bastığımızda ise ses kodeğini seçebiliyoruz buradan. Bu sistem kısmından yazılım güncellemesini kontrol edebiliyoruz. Party Booster kısmını ise bu en başta söylediğim hoparlörün sağını solunu vurduğumuz zaman çıkan sesleri özelleştirebiliyoruz. Açıkçası bu özellik konmuş ancak hani çok da fazla kullandığımı söyleyemem. Şöyle bu özellik varmış diye birkaç kere test ettim. Onun haricinde çok kullanışlı bir özellik değil, yani değişik bir özellik olmuş. Bunun böyle plajda veya sahilde devamlı elinizde tutarken hoparlörün böyle yanına vurup ekstra çalan müziğe bir katkı sağlayabilirsiniz siz de. O amaçla konmuş bir özellik. Yani ilginç bir özellik olmuş aslında. İnovatif bir özellik olmuş diyebiliriz. Yine bu ses modunda aşağı kısma geldiğimiz zaman ise buradan hoparlörün bas, mid ve tiz dengesini elle ayarlayabiliyoruz. Buradaki değişiklikleri de canlı olarak direkt dinlediğimiz müzik üzerinden kontrol edebiliyoruz. Evet, uygulamanın kullanımı genel olarak bu şekilde. Hoparlörün ses kalitesine gelecek olursak adından da anlaşılacağı üzere ekstra baslı bir hoparlör. Yani sanki bas kıvamı bir tık arttırılmış gibi. Standart modda hoparlörü kullansanız bile rock veya metal parça dinlemek istiyorsanız el ile midleri ve tizleri bir miktar arttırmanız gerekiyor. Yani yine de onları arttırsanız bile yani tiz konusunda bir miktar geride kaldığını söyleyebilirim. Ancak bas ağırlıklı müzikler dinliyorsanız özellikle yani kesinlikle çok beğeneceğinizi söyleyebilirim hoparlörü. Hani bu bas derken de boğuk bir bas değil, gerçekten dolgun, vurucu bir şekilde basları hissettiriyor size hoparlör. Bu kadar küçük bir cihazdan bu kadar dolgun ve vurucu basların geldiğini ben de ilk dinlediğimde çok şaşırmıştım açıkçası. Yani sanki bu kadarcık küçük bir şeyin içerisinde gerçekten büyük bir subwoofer performansı var diyebilirim. Yine daha önce incelemesini yaptığım JBL'in Charge 3 modeliyle de bir karşılaştıracak olursam ona göre bas performansı daha iyi. Ses yüksekliği de ona göre bir tık daha iyi diyebilirim. JBL Charge 3'te sesler biraz daha temiz çıkıyordu. JBL Charge 3'te biraz daha dengeli bas, mid ve tiz dengesi. Bu hoparlörün en önemli artılarından birisi. Dinlediğiniz bir müzikte bu canlı dinleme özelliğini açtığınız zaman sanki bir konser havasında size özel bir canlı müzik çalınıyormuş havasını oldukça iyi bir şekilde yansıtıyor. Yani canlı bir performans dinliyormuşsunuz hissiyatına kapılabiliyorsunuz o canlı dinleme özelliğini açtığınız zaman. Şimdi hoparlörü çalıştıralım ve performansına bakalım.
But I will not get down, for you can't force me now. Awakening is clear.
Hoparlörün ben kullandığım süre içerisinde bu şekilde artılarını ve eksilerini tespit ettim. Şu an yaklaşık olarak 1000 TL'lik bir fiyatı bulunuyor. Hoparlörün satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer yüksek sesi ve bası seviyorsanız ve bu şekilde ışıklı bir Bluetooth hoparlör almayı düşünüyorsanız yani bu fiyat aralığında alınabilecek en iyi modellerden biri olduğunu söyleyebilirim. Yine Bluetooth hoparlörün yüksek ses çıkış gücü sayesinde piknikte veya dışarıda kullanıma da uygun. Bluetooth hoparlörü almadan önce MediaMarkt veya Teknosa gibi büyük mağazalara gidip deneme imkanınız olursa çok daha iyi olur. Hoparlör hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Yine buralarda çıkan videolarımı izleyebilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni yayınlayacağım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.